Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşımın doğum gününe gidiyoruz.
<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir pazar rutini çekiyoruz bugün. Dolu dolu bir gün olacak. Ee, önce Öykü'nün arkadaşının doğum günü var. Ee, sizin de tanımış olduğunuz videolarımızda sürekli olan İlayda'nın. Daha sonra Daha sonra Masal'ın arkadaşları gelecek. Onlar su savaşı falan yapacaklarmış. Onları da o kendisi çekecek. Bakalım nasıl bir gün olacak. Önce biz birazcık küçük küçük hediyeler bakmaya gidiyoruz. Çünkü İlayda'ya kutu hazırlıyoruz. Hadi gidelim. Arkadaşlar biz İlayda'nın doğum günü hazırlıklarına doğru gidiyoruz. Hediye kutumuzu yaptık şöyle. Göster Öykü kutunu. Bunun içinde hediyeler var ama İlayda'ya verirken açar gösteririz.
Evet.
Şimdi gidiyor.
Göstereyim mi kameralara?
Hadi hadi birazcık çok az sürpriz yapalım. Böyle bir sürü şeyler doldurduk içine. Haydi bakalım gidelim. Şimdi Masal'ın da arkadaşları gelecek bu arada. Su savaşı yapacaklarmış. Onları da inşallah ekleyebiliriz. Doğum günü böyle olur. Burada dönerler, poğaçalar, elmalı.
Doğum günü arkadaşlar benim geçen sene pazar pa- pizza oluyordu. Gün olacak gün.
Ha? Gün olacak gün.
Bugün gün tamam ama altın getirmedik, tek sorun o.
Dolmalar, kısırlar. Kız yeme kız. Yeme.
Yiyebilir miyim?
Mercimek, köfte, makarna. Aa, en sevdiğiniz makarna salatası.
Arkadaşlar ne alaka?
Patates bu benim için. Bir sürü şey var. Hepsini yiyebiliriz. Merhaba. İlayda merhaba. Doğum günün kutlu olsun İlayda. Doğum günün kutlu olsun İlayda. <laughs>
Yemekler hazır.
Eslem. Aa!
Yok, o kadar değil.
Güle güle kullan.
Bir de resim var.
Oo.
Ay çok teşekkür ederim.
Benim de var.
Çok güzel.
Ay.
En çok ben vereceğim.
Çok teşekkür ederim Nigar. Çok güzelmiş.
İlayda. Evet, sıradaki.
Aa, kardeşler mi?
Evet. Mina ile Selçuk. Mina işte ileride arkadaşlarla.
Ayakkabı.
Oo.
Ay, çok teşekkür ederim.
Sıradaki.
Çok teşekkür ederim.
Onu aç önce. Elindeymiş.
Elimdeymiş.
O değiştirme kartı tatlım içinde duruyor.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Veriyorken normalde veriyor mu?
Wow.
Onun ne olduğunu anlat derin.
Bu şey, e, içinde böyle kum gibi bir şey var.
Arkeoloji seti, kazı, kazı yapıyorsun onunla. Çekici var, küreği var.
Wow. İçinden de oyuncaklar çıkıyor. Wow. Teşekkür ederim. Çok güzel.
Derin bir fotoğraf çekeyim size. Ha süper. Hadi bir tane fotoğraf.
Fotoğraf.
Süper.
Ay tam takı gibi.
Başladı. Ay, öykü merak ettim.
Bugün çok uyuyacaksınız. Serpil.
Onları göreceğiz.
Çok seviyorum. Doğum günü
Oo, kızlar geldi. Genç.
Takı törenindeyiz biz de.
Hoş geldin.
Vallahi hiç bilmiyorum.
Çocuk işte hala.
Öykü, çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Haydi bakalım şimdi yemeğe.
Bırak
Haydi.
Yok seni bırakmıyorum. Tamam.
Haydi. Hoş geldiniz kızlar.
Beğendin mi Dilem?
Çok bir şey
Bir şey diyeceğim. Bence biz başlayalım.
Ben başlasın artık kendimizi.
Ben açayım mı?
Beyza
Hayır ben açayım hocam. Ben açayım.
Tamam. Birbirimize paslaşalım.
Baba ya bana ya.
Şimdi YouTube var ya daha çok daha var. Bak şimdi bak.
İkincileri var.
Oyna, oynamalara bak şimdi bak. Aha.
Oğlum ne yapıyorsun? Bana atsın ya.
Ben
Kime attın belli değil ki ortaya atıyorsun.
bir sıfır.
Rahatta kalın ya ben çevireceğim bu.
Şu çok sinirim bozuyor işte.
iki sıfır. Gel.
Yok Oo yedim.
Ne?
Bak bak.
Ne? Kim dedi?
Yemedim. Vallahi değmedim. Rüzgardan oldu. Yemin ederim değmedim.
Kanka görmedim ki zıpladın ya.
İntikam.
Şunu aşağı çeksene.
Hemen iyi diyor biri. Orada ayak var.
Hocam şimdi bir şey söyleyeceğim.
Ayak herkeste var arkadaşlar.
Ne oldu?
Bir şey
Oğlum servise bloka niye yapılmıyordu?
iki bir.
Güzel sen.
Blok değil ki.
Blok değil oğlum.
Blok değil.
Ama bu
Benim
Aldım mı düştü.
blok ya.
sağıma geldi attım. Blok değil.
Bu blok oldu.
Hayır benim
Neyse tamam.
Öne geç.
sağıma geldi attım.
Tamam neyse hadi hadi.
iki bir.
At.
Hadi abi. Ben öne geçeyim.
Ama sen değilsin.
V I P de hocadan yer yapar ama ben gelirsem onu hep satarım.
Buradayız abi.
Bile değmedim ha.
Hey!
Ben vuramıyorum, vurabilir miyim onu? Bu adama gitti.
Adam mı?
Bana sen geride kalsan ben buradan vururken çarpacağım diye
Neyse.
Bir dahakine her seferinde zıplayayım mı?
korkuyorum.
Ama blok da yerim yani.
üç bir.
Tamam. Hayır blok da yerim.
Tamam ye.
Zıplarsın tamam.
Ay nereden alacağız?
Sen vur yeter.
Buradan.
Kızım hep ortayı çekiyorsun değil mi?
Sarıdan sarıdan.
Tamam. İlk.
Sarıdayım be.
Hepimizi alıyor değil mi? Alright.
Ya siz buradan da atıyorsunuz.
Ah gel koş gel al.
Yalnız atarsanız ben.
Biliyorum.
Tamam.
Biliyorum.
Aa.
Ah. Kahretsin.
Kalsaydın üstüme geliyordu.
Sert geliyordu ama.
Evet.
Şaban. Geldi.
Oha.
Vuuu!
Ya, bizim beyaz ya, beyazı
İçeride mi ama?
Ha bizim beyaz.
geçti.
Geçmedi ya.
Beyazı geçti.
Hayır.
Beyaz
Net
Şuraya düştü.
dediniz.
geçmedi. Çok rahat gördüm.
Hayır. Vallahi geçti.
Buraya düştü buraya.
Hayır.
Vara gidelim.
Hayır.
Anlık ücreti vereceğim.
O bizde.
Şöyle ya.
Oo.
Masal bunu da yeni zaten. Evet yani ne yapayım?
Pardon.
dört iki.
My bad.
Neyse ben öne geçeyim. Herkes ama gerçek.
Niye? Blok koydum o kadar. At.
Sonra çok geri alır.
Oğlum ya. Oo.
Oğlum ya sayı.
Oo.
Yedik ama.
Sayı. Bence sayı.
Sayı yedik.
İçeride, hayır içeride.
Hayır. İçeride içeride
Hayır nasıl
Bizde de öyle
net.
kalıyor İçeride.
oluyor ama ve lakin.
Net
Ama
Hani zaten
içeride.
ve lakin.
ne zaten oldu? Türkçe söylemişler.
Bak Filin.
Hayır. Hayır.
beş üç.
Kaçta? yirmi beş mi yine?
yirmi beş. İsterseniz on beş olsun.
yirmi yirmi
dört beş üç öndeyiz. Hadi arkadaşlar hemen bitirelim, yiyelim dondurmalarımızı.
Pardon.
<laughs>
Oğlum ben ne bileyim voleybol oynamayı ya.
altı iyi oynuyordun.
Ben o kadar oynadıktan sonra diyor.
Ben atmayacağım.
Blok smaç.
Olsun on saniyelik gitti.
Maçta da gelince yok. Ben alttan attan bu arada.
Neyse öne geçeyim ya. Üstten yavaş atıyorum.
on saniye.
Üstten yavaş atıyorum ama.
Ben bunu kurtarayım.
Dur o zaman sen benim arkamı, ben de bir daha hiç arkaya geçmiyorum. Tamam maç boyu tutmayacağım.
Sağ.
Kahretsin.
Varım burada. Hayır hayır.
İşte bu!
Oğlum fileyi salladı bak.
Ya.
Ayağım, ay, elim böyle oldu.
Bence de
Herkes öyle. Her...
Bakalım mı?
Bakmayalım.
Hayır.
Çünkü eli gerçekten ittirdi.
Bak.
Burada gördüm.
Ama şu şurasıyla almış sanki böyle.
Beyza top ben alınca öne gelsene.
Hayır.
Nasıl olduysa.
Hepsini öyle yapıyor işte ya.
Bana çarpmış.
O yüzden fileye değiyor ama değmedim diye.
Beyza. Gel.
Beyza
Ama işte
Tamam.
ben alınca öne koş.
filenin garipliği o da biraz.
Tamam tamam.
Öne atacağım sen al.
Filenin azizliğine uğradı.
Evet, yedi dört.
Tamam tamam.
Baba. Öne atacağım Beyza
Canım.
Pardon.
alacak. Ama sen al.
Sayı o sayı.
Sayı evet.
Demiştim sayı diye.
Ne sayısı be?
yedi beş.
Set.
Size mi?
Hmm.
Niye?
E, aldık ya attı ya.
Ha.
Dora. Bana kal ben bir tane geri. Eminim en azından. En kötü şöyle float atarım.
Floating beach. Olmaz. Oy. Oğlum çok mu şey yap?
Ama pas attın ya resmen.
Evet, pas attım.
Ya pası ona attın. At it, arkaya at bari.
Daha fazla itemezdim orada.
Tamam yedi altı.
Benle birlikte dövecektim çok çok.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
yedi altı.
Onlar altı biz de. Ha, onlar yedi biz altı.
Yok yok. O, o biz yediyiz.
Ben atayım mı?
Ama sonra gel.
Bir,
Sarp yukarıdan
Nasıl alttan?
ha, alttan alttan biz yediyiz.
atma.
Çık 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 çık. Oha!
Gel. Gel.
<laughs> Manyak.
Basket olmadı. yedi yedi.
Nasıl zıpladığıma bakalım mı bir?
Ne? Atacağım bir daha.
Onlar da.
Ben sanki çok zıpladım.
Tamam ben
Ver.
Ne oldu? Arkaya atacağım mı sandın?
arkalara koşalım.
Evet ben bayağı zıpladım yani.
Hayır.
At.
Hayır baba baba.
Hayır hayır hayır. Dora.
Aa, dur.
Ya!
Dora ben tutuyorum.
Yani yani.
Sonra. Bir daha kalkarsan bir daha değil. Ay topu zaten
Oğlum dur dur aşağı çık.
Yamuk yaptı. Baba şey şey gelsene, arkadaki top gelsene.
Ters ya hayır hayır öbür taraftan. Kendim oğlum Dora bize doğru yapacağız.
Şey, iki kişi gel daha zor oluyor.
Lay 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 lay.
Aha.
Öyle koşulmuyor.
Heh.
sekiz altı. Öndeyiz.
Ben almayacağım ben sana atacağım.
Dora sen de bir açılın bir yardım mı etsen acaba sanki? Sadece oynayalım.
Dora. Allah kahretsin.
İçeride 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 içeride.
Aa gol. Ay sayı.
Gol gol.
Çaprazı mı kafası?
Oğlum çok kötü vurdum lan. Nasıl gol oldu şey sayı oldu?
Bu arada Sarp sana bir şey diyeceğim ama maçta. Yoksa iyi vurmaya başlarsın.
Şöyle aşağı.
Şu fileyi açsanıza.
sekiz yedi.
He şöyle.
Oh, what's wrong never?
O zaman bak ben top geliyor ya.
Hayır bileğini kapamayla alakası yok. Hani siz şeyde smaçları şuradan gelip vuruyorsunuz ya.
Vurup
Hani biz yukarıdan çekiyoruz, o yüzden sen dışarı vuruyorsun.
böyle mi vurayım?
Yandan çekiyorsun, yukarıdan çekeceksin. Yukarı ağzını tutacaksın.
Yukarıdan aşağı yere zaten tutuyor.
Doğru lan ben ben atıp böyle çekiyorum. Şöyle vuracağım bir dahakine.
Evet aynen öyle. Anla Aa, aa. File yok ki. Sen biraz çekebilir miyiz lütfen?
Dora seni gören korkuyor ha.
Aa!
Atayım ver.
Aa!
Ne oldu?
Oha. Fotoları diyor. Paraları da diyor. İlk paraları sonra fotoları.
Evet, sekiz yedi mi?
Ya bundan sonra
Hayır. dokuz yedi.
Bu kadar olmaz adam. <laughs>
Masal.
sen arkada oyna.
Tamam.
Tamam.
Ama, ama gerçekten blok yapmam lazım.
Ha işte.
Bir tane yedim yapmam lazım.
Dora sen gel. Hayır. Hayır. Oo. Oo.
Geçti.
Alt alt. Vallahi alt.
İçeride de.
O o alttan.
Bak.
Hani beyaz çizgi.
Bu kadar alan var ya bizde.
Ya alttan atamıyorum ben ya. He o beyaz.
Ha. Beyaz çizgi O beyaz çizgi içerideydi o da.
Atamıyorum ki. Tamam içerideydi ama
O yüzden Bir daha atsın, tekrar yapalım.
Atayım bir daha. Ama alttan atamam ben.
dokuz yedi. sekiz yedi de dokuz yedi oldu. Bir önceki sayımızda.
Oğlum ne yapıyorsun?
Bu da sayı.
Bunu niye takip ediyorsun topu o zaman?
Bana yedi.
Oo,
Topu da ben alayım ha. Git al.
Baba kolum ağrıdı.
Tamam kızım bırak.
Nasıl geçti bugünün?
Bugün mü?
Evet.
İyiydi.
Bu Voleybol oynadınız.
Yoruldum biraz ama güzeldi.
Kim kazandı?
İki, bir karşı takım kazandı. İki set daha oynadık sonra.
Karşı takım. Özledin mi voleybol günlerini?
Yani.
Gideceğim mi peki?
Eylül'de falan.
Kesin mi?
Tatil bitsin. Bilmiyorum ya. Bir gelelim de.
Ha.
Bir tatil bitsin de tatilim işte bitsin mi?
Masal bir ara voleybolcu olacağım falan diyordu arkadaşlar. Fikirler değişebiliyor böyle her an. Şu an olmak istediği şey oyuncu, o da yani bilmiyoruz. Daha sonra neler olur neler bilmiyoruz.
Değişeceğini sanmıyorum ya.
Değiş, değişeceğini sanmıyor musun bu fikrini?
Evet. Evet.
Hadi bakalım. O zaman ünivers- üniversiteyi Mimar Sinan bekliyoruz.
Böyle şuna bak. İnşallah.
Konservatuvar. Ya da ya da şey olursun.
Konservatuar müzik olmuyor mu?
Ya da herhangi bir meslek okursun.
Uy.
Onu ek, ek olarak eğitimleri alabilirsin. Sonuçta herkes konservatuvardan mezun değil yani. İşte tiyatrodan mezun değil.
Uy. Ne ben bunu yiyeceğim ama ya.
Le ben de yiyeceğim onu. Leo'yu yiyeceğiz biz arkadaşlar. Dişlerimizi sıka sıka böyle seviyoruz.
Dişlerim tekrar yamulacak yani.
Delirmiş.
<laughs>
Aynen. Bayağı da yorulduk bugün. Leo da evde kaldı. Aslında bir ara onu aşağı indirdik ama ben o anları çekmedim.
Evet aşağıdaydı.
Çünkü bayağı bir yoğundu.
Ne?
Leo koşacaksın mı?
No no no.
Koş, koştur onu. Enerjisi bitsin de birazcık uyusun. Sonra da gece pırt pırt kalkıyor. <laughs> Bakın onu atınca nasıl koşuyor. Tavşan gibi. Tam bir tavşan.
Bırak. Bırak.
Leo.
Ya bırak.
Büyüdü sanki, değil mi biraz?
Kocaman oldu ya.
Evet, birazcık daha büyüyecek. Sonra dışarılarda gezeceğiz inşallah. O günlerin hayalini yaşıyoruz arkadaşlar. Dışarıda gezmeye başlasın artık. Çünkü gerçekten böyle evde bok çiş zor oluyor. Yani bakmak isteyen varsa en zor kısımları o. Evet, çok tatlı ama yani kötü şeyler de var tabii ki. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinizi çok çok seviyoruz. Bu aralar videoları sıklaştırdık biliyorsunuz ki. Daha çok video çekmemizi istiyorsanız beğeni, yorumlarınızı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Öpüldünüz.
Öptük.